İlk günler gerçekten hepimiz tam bir kaos yaşadık. Ee, eczanenin içinde birbirinin elinden dezenfektan kapan tüketiciler vardı.
Evet, hep mesafedeyim. Şimdi siz bana yakın geldiniz.
Biraz fazla yaklaştın değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Hemen uzaklaşıyor. Bu mesafe iyi ama.
Evet, evet, evet.
Koronanın şakası yok, teması da. Şu an Kadıköy'de bir eczanedeyim. Buradaki çalışanlar ellerinde eldivenler ve yüzlerindeki maskelerle hizmet veriyor ama bu yetmez. Sosyal hayatta temas yok diyoruz. Eczanelerde bu temas yok vurgusuna dikkat ediyor. Öyle ki içeri gelen müşteriler bekleme noktalarında belli aralıklarla bekledikten sonra ürünlerini almak için kasaya yöneliyor.
Evet, çok haklılar. Yani hani hem kendi sağlıkları açısından hem de müşterilerin e, sağlıkları açısından çok yerinde bir uygulama.
Yaşlılar, kronik hastalığı olanlar, onların yakınları, yani Covid on dokuz konusunda riskli gruplar hepsi aynı adreste, eczanede.
Şimdi annemi doktora götürmek zorundayım. Ee, o yüzden filtreli maske önerdiler, ona bakıyorum. Ee, onu takacağım ona, öyle gidecek. Bakalım, ben de takacağım yanında birlikte.
Önlemler artık bir zorunluluk. Eczacılar da kendi önlemlerini alıyor.
Eczanemizde bir kendimize barikat diyebileceğimiz bir sisteme geçtik. Eldiven ve maske kullanıyoruz. Sürekli ellerimizi eldivene rağmen dezenfekte ediyoruz.
Bu işten en çok zarar gören sektörün bir mensubu olarak daha hassasız. Tabii turiz, turizmciyiz ve çok daha hassasız.
Teknoloji artık hayatımızın her alanında. Çoğumuz reçeteleri cep telefonundan görüyor. Şimdi ben eczaneye geldim. Telefonu uzattım, dedim ki reçetemdeki ilaçları verir misiniz?
Tabii ki yardımcı olurum. Yalnız siz açarsanız ben ya hoparlörden ya da mesaja bakarak yardımcı olurum. Telefonlara dokunamıyoruz maalesef.
Çünkü bu telefonlar da riskli. İşte çalışanlar da hem kendilerini hem de sizleri bu risklerden korumak için telefonunuza dokunmuyor, açmanızı ya da hoparlörden reçete bilgilerini paylaşmanızı istiyor.